Balayı için daha iyi bir yer tercih ederdin herhalde.
Olsun, sorun değil.
Keşke gelmeseydin. Burası senin için uygun değil.
Ama seni görmek istedim. Hep aklımdasın.
Sen nasılsın?
İyiyim. Seni merak etmek dışında iyiyim.
Ev nasıl?
Evde bir sorun yok. İyi.
Seni üzdüğüm için üzgünüm.
Üzülme. Sakın üzülme. Zaten çıkacaksın yakında buradan.
Ne yapıyorlar?
Hepsi tek vücut oldu, seni çıkarmak için her yolu deniyorlar.
Sana bir soru soracağım. Bana dürüstçe cevap vereceksin.
Sor.
Belki ben yaptım. Nereden biliyorsun? O adamı benim öldürmediğimi nereden biliyorsun?
Adam arkadan boğulmuş. Sen birine arkasından sokulmazsın.
Kötü bir şöhret. Sevinsem mi, üzülsem mi bilemedim.
Boş ver şimdi. Konuşmayalım bunları ne olur. Biz birlikte bir karar verdik. Artık beraberiz. Ölene kadar.
Tamam. Hadi daha fazla kalma burada. Eve git. Burası senin gibi bir kadını hak etmiyor.